Bugün 20 Mayıs 2023 Cumartesi. 1162. günüm. Apartmanımızın bahçe kapısındaki güller çok güzel açmış. Dün fark ettim çıkarken. Onları da bir kaydımıza alayım dedim. Güvercinli Park'ın kavalcısı. Güvercinler geldi. Seval de onlara yiyecek veriyor. Biz de turluyoruz.
Hepsi küçülmüş oluyor. Baksana. Aydın azıcık yanlarından çekelim.
Bugün 43 bisiklet geçmiş. Bu gerçekten doğru sayıyor. Çünkü geçen gün bisiklet geçince bir baktık hemen artı bir artı verdi. Şu anda Eser Park'tayız. Dönün bakalım. Aysel. Dönün bakalım.